Herkese merhabalar. Bugün 7 Ocak Çarşamba günü. Yine bir 5 gün falan video atmıyorum. Ya bunun nedeni açıklıyorum size. Yani zaten biliyorsunuzdur. Gittiğim kurs merkezinden dolayı artık çok yoruluyorum. Eve gelince de günlük 5 saate tamamlamaya çalışıyorum. Kurs merkezinde de 7 saat dersimiz oluyor genelde. O şekilde. O yüzden çok yoğun ve yorgun olduğum için akşam yani bu saat, saat 11 civarı, 11.30 civarı hiç video çekesim olmadığı için video çekmiyorum. Ama artık bir haberim var. O kurs merkezine, gittiğim kurs merkezine bırakacağım. Bu hafta işte yarın Perşembe, sonraki gün Cuma. Oraları da o günlerde gidip sonrasında sadece Perşembe Cuma gitmeye başlayacağım. Sadece fizik dersi o zamanlar var çünkü. Artık öyle yapacağım. Genelde evde olacağım yani o şekilde. Artık başlıklarda görürsünüz. Artı 10 saat, artı 12 saat gibi saatler görebilirsiniz. Öyle diyeyim ben size. Bu aralar ne yaptım? En sonki videoda çemberi falan şey yapıyorduk. Onları göstereyim ben ilk başta. Çemberde uzunluk da bitti. Nerede abi çember? Heh. Buraları en başı zaten buraya. Burayı yapıyoruz. Uzunluk. Heh. Uzunluğa geldik. Burada güzelce işledim. Sondaki sorular çok zordu bu Eyüp Bey'in ya. Gerçekten bak buralar yapılıyordu. Buralar da yapılıyordu. Buralar bile yapılıyordu. Ama şuradaki şu soru mesela beni bitirdi. Yani şey yapıyor, yazıyor, siliyor, tekrardan yazıyor. O yüzden ya sonra bu soruyu yarıda bıraktım. Sonra bu soru benim tak etti. Sonrasında yapmadım ama bunları yapmayı düşünüyorum. Şimdi test çözdüm ya üzerine. O yüzden biraz daha ilerlettiğimi düşünüyorum. Sonrasında daire kaldı. Bu hafta da daireyi bitireceğim. Yarın başlarım yüksek ihtimalle daireye. Bu böyle bu şekildeydi. Geometri demişken o zaman geometriden devam edelim. Bugün değil de bu hafta buna başladım abi. Çemberde uzunluk dedim. Çemberde açı ilk başta. Açı gerçekten güzeldi. Bence gayet iyiydi hatta açı. Anlamadığım birkaç soru var bu gibi. Yani yeni şeyler, yeni nesiller daha kolay oluyor. Mesela bu sayfada şunu anlamamışım sadece. Ondan sonra bu sayfada iyi, bu sayfayı hepsini yapmışız. Güzel. Bu sayfadan bunu anlamamışım. Şunu anlamamışım. Başka var mı? Yok. Yeni nesiller daha kolay. Ben öyle düşünüyorum yani. Hatta şu sayfa, bu sayfa çok basitti. Mesela şu soru var ya, dünyanın en basit sorusu. Pembe testi niye soruyorsun mesela? Şunu görselleştiremediğim için kafamda bunu yapamadım sadece. Sonra geldik uzunluğa. Uzunluk tabii ki daha zor buna göre. Ha, ikinci sayfadan anlamadığım soru çıkmış. Üçüncü sayfadan da çıkmış. Her sayfada vardır. O burada iki tane çıkmış. Ondan sonra burada da var. Şurada bir tane, burada bir tane var. Burada da var. Ondan sonra bu sayfada sadece şu var. Şu çizimli soruları az yapıyorum yani. Çok yapamıyorum. O yüzden o şekilde.
Şey yapacağım artık ya, yeter. Ne yapmam lazım? Yeni yıl mı desem artık başla. Ne yazsam bilmiyorum. Şu şekilde. Kontrol etmedim burayı. Bugün çözdüm daha. En sonunda burayı çözdüm. Şu sayfa kaldı. Bu sayfa bu sayfadan daha zor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu sayfa kaldı. Bu sayfayı çözüp sonra bitiriyorum daire. Buralar çözülüyor. Tek bir sayfa çözülüyor. Orayı sileceğim. Geçen seneden kalma çünkü. Sonrasında daire. Nerede bunun baş yeri? Kopartmışım oraya. Oradan size göster. Videoyu balla kesiyorum ama sizlere çok güzel bir kitabı tanıtmak istiyorum. Bu Bilgi Arşivi Yayınları'nın Sosyal Bilimler, TYT Sosyal Bilimler denemesi. 25 tane deneme bulunuyor içerisinde. Biliyorsunuz ki MSÜ yaklaşıyor ve MSÜ'yü sosyalden zorlayan bir sınav çıkartıyor. Her sene önümüze ve bunu bir görüyoruz. MSÜ'de iyi bir net yapayım. Artık sosyalde güzel netler 15, 16 hatta 20'yi bile göreyim, 18, 19 göreyim diyenler için çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı gelin biraz inceleyelim. Öncelikle her denemenin başında konu kazanım sayfası yer alıyor. Buradan doğru ve yanlışlarımızı hangi konudan yaptığımızı öğrenebiliriz. Bu sayede o konuların üzerine daha iyi çalışabiliriz. Tamamı çözümlü olan kitabımızın en sonunda ise burada bir barkodu var. Buradan da yaptığımız yanıtları kodlayarak kaç doğru kaç yanlış yaptığımızı internet üzerinden görebiliyoruz. Kısaca ÖSYM'in sorabileceği tarzda sorulardan oluşan bir kitap ve MSÜ'ye az bir zaman kalmışken bu kitabı her gün bir test iki test çözmek çok şey katacaktır sosyal için. Bu kitabı şiddetle öneriyorum. Görüşürüz. Gösterecektim güzelce. Koparttığım için gösteremiyorum. Gelelim şimdi şeyimize, fiziğimize. Bu ay yani artık 7 gün oldu zaten. Bir hafta oldu yeni yılın girmesine. Geçen hafta bugündü. Bir hafta boyunca abi vektörleri bitirdim ben. Elektriği bitirdim biliyorsun, yoksa demeyin AYT fiziğe dairinin başladığını deyip beni yuhlamayın yani. Elektrik manyetizma bitti benim. Uzun bir yerde zaten. Fiziğe geç başladım, kabul ediyorum. Ama bence şu an fizikte okeyim yani, sıkıntı yok benim için. Vektör bitti. Bu şekilde sorularını çözdük. Hemen tork denge atladık. Çünkü fasikülüm öyleydi. Ben de öyle yapmak istedim. Neredesin tork denge? İtme moment hemen sonunda. Aynen burada. Şöyle tork dengeye başlayalım. Güzel konu aslında ya. Ben sevdim tork dengeyi. Herkes sevmiyor ama ben sevdim. Şuradan torku bitirdik. Dengeye başladık. Dengeyi de bitirdik. Şu şekilde denge soruları bayağı iyiydi bu arada ya. Sonrasında kütle merkezi, ağırlık merkezi kaldı. Tek video. Ondan sonra basit makineye geçiyor. Basit makine yapmayacağım. Ya belki ileriki zamanlarda bir neyi kasıyor lan? Heh, ileriki zamanlarda yaparım. Ama çok uzun baksanıza, bir de çıkmayan bir yer yani zaten. O yüzden şu an pek yapmayı düşünmüyorum. Kütle ağırlık merkezini bitirip testlerimi bitirip hemen sabit ivme harekete başlamayı düşünüyorum. Konu anlatım bu değil. Altuğ Genç'ten çok memnunum. Bu arada gerçekten bence güzel anlatıyor. Ondan sonra gelelim buradan vektörleri çözdüm baba. Hızlı geçeceğim. Bu çok çok test var. Vektöre bir de bu kadar test koyan bir insan olamaz ya. Yani bir yayın olamaz. Nasıl bir kitap? Her 500 tane test koymuş. Aslında güzel pekiştiriyor. Ama vektör için gereksiz bence. Son testini çözmedim bile şampiyonu. Tork dengeye geçtik baba. Tork denge bu şekilde şöyle.
Artık yemin edeceğim artık her gün video atmaya da yemin etmeye de korkuyorum ha. Ama edeyim ya ben çünkü artık atacağıma inanıyorum. Bu şekilde kontrol ettik hepsini. Vardı birkaç tane anlamadım. Onlara bakmam lazım. Üşeniyorum bakmaya, yemin ederim çok üşeniyorum ya. Şuradan da galiba buradan sonrası çözmedim. Şu testten sonrası çözmedim. Aynen 1, 2, 3 tane test kalmış. Sonra kütle ağırlık merkezi. Ben de zaten kütle ağırlık merkezindeyim. Yarın bitirme ihtimalim var ya bunu. Yarın bitiririm herhalde. Yarın da bitirsin. Artık yeter. Kütle ağırlık merkezi yap. Sabit ivme harekete geç. Zaten bu ayın sonuna kadar şeyi bitirdim dedim. Sabit ivme hareket, Newton hareket yasaları, iş güç enerji bu ay sonuna kadar daha 21 tane güzel günümüz var. Orada bitiririm ya. Ondan sonra TYT Mat'tan. Şaşırmayın. TYT Mat demeyin. TYT Mat mı, AYT Mat mı belli değil yani yaptığım şeyler. Öyle diyeyim ben size. Dedim giriyorum AYT Mat denemelerine abi. Yani okey, şu an sıkıntı yok. Ama niye yapamıyorsun? Bu konuyu yapamıyorum. Değil mi? Bakıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şaşırıyorum bu konuda. O yüzden dedim bu konuyu halletmem lazım. Açtım bunu abi. İzledim videoları. Şu şekilde. Sonuna kadar gittik. Ben merakları yapmadım. Yapamadım zaten. Şunu ben de dedim. Kendim yapamadım. Videosunu da izlemedim. EBOB EKOK bitti. Bitirdim buradan. Sorusu kalmamış ben de EBOB EKOK'un. O yüzden çözmeyeceğim. Yeter bence yani. Çok soru çözülecek bir üstüne şey yapılacak bir konu değil zaten. Sonra gelelim kümeler. Dedim kümeler de yapamıyorum ben. Hatta 2 tane çıkıyor ya. TYT bir tane, AYT'den de 2 tane falan çıkıyor. O yüzden dedim ki sıkıntı kardeşim buralar. Sonra dedim başlayayım kümeler. Bugün 4 tane video izledim. Bugün başladım yani. 4 tane video dedim bakın ya kısa yerler. Şu an şuraya kadar. Birebir ÖSYM. Yarın da birebir ÖSYM ile beceri temellisini izleyeceğim. Sonra küme problemleri. Bir video küme, bir video kartezyen. Sonra beceri temeller bitti. Bu hafta küme biter. Sonra binom yaparım. Bir günde binom yaparım. Bir günde de binom biter. Ondan sonra ne geçerim? Fonksiyon 2 başlarım büyük ihtimalle ya. Bu ay biraz daha öyle geçecek. Fonksiyon 2 başlarım. Artı zaten analitik başlayacağım haftaya. O şekilde bu da. Şu çemberi yani daireyi hızlıca bitirmek lazım. Analitik başlamak için birbirine karışmasın ikisi. Sonra gelelim kimyaya. Bunu niye açıyorum? Bu benim ikinci kaynağım. Çözdüğüm ikinci kaynak. Boşluklarım var. Güzel, <laughs> sadece zor soruları çözdüm buradan. Çözünme olayı dedim ki ben çözünürlük. Baktım bir iki denemedir yanlış geliyor. Dedim bir el atalım buraya. İlk önce dedim bundan çözeyim. Burayı daha işlememiştim o zaman. Sonra geçtim oraya. Şu buraları çözdüm. Buraları çözdüm. 3 tane test de buradan vardı. Bu bu şekilde. Şuraya kadar yani koligatif özellikleri kadar çözeceğim burayı bu arada. Aklınıza kalmasın. Ben başladığım işi bitiririm. Koligatif özelliklere daha geçmedim. Tekrar videosunu izliyorum Ferrum'dan. Tekrar videosuyla oluyor. Sıkıntı olmuyor. Çok pardon. Kafamı daldı. Nereye gittim? Şimdi gel buna. Neredesin? Heh. Buradasın baba. Neredesin? Aynen.
Ama buradan da başladım. Bu kitap var ya. Bak burasını yırttım, neden biliyor musunuz? Organik nerede? Şöyle bir organik vardı ve çok ağırlık yapıyordu. Ben bunu yanına taşıyamıyordum. O yüzden koparttım, böyle oldu. Burayı düzenleyeceğim. Orası güzel duracak. Emin olun. Güzel duracak. Burada ne varmış? Kaç tane sorusu olduğunu gösteriyor. Baksana 1841 tane soru var kitapta. 400 sayfalık, 450 sayfalık kitap zaten. Dedim ben buna başlarım. Bu kitaptan fiziğini çözdüm geçen sene ve çok memnun kaldım ve bence son bir ayda çözdüğüm ve verimini aldığım tek kitap o olabilir yani. Bunun 4 dörtlükün şeyi neydi onun adı? Test kitabı işte. Kimyası da var, matematik var, biyolojisi var. Kimyası zaten sadece çok organiğin başları doluydu. Burada ilk şey sorularını çözdüm bu. Ne sorular oluyor? Çözümlü sorular oluyor. Çözümlü sorular 33 tane çözümlü sorusu var. Sayfa biraz yıprattı. Sonrasında bura bitti. Sonra 6 tane testi var burada. Sonra koligatif özellikleri geçiyor. Yarın 6 testi bitireceğim. Sonra koligatif özelliklerin videosunu izleyeceğim. 3 tane koligatif özellik videosunu izleyeceğim. Sonra çözünürlük bende de sıkıntı abi. Şu yorumlar var ya, çok sıkıntı ya. Çözünürlüktür, çözünürlüğe etki eden faktörlerdir. Burayı bilmiyorum gerçekten. O yüzden onu yapıp çözeltileri kapatmam lazım. Ondan sonra kimya, elektrik beni beklesin. Sonra gelelim şuraya. Neredeyiz? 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 Aha da buradayız. Genlen proteine başladım. Bu hafta boyunca biraz genlen protein yaptım. Geçen sene hiç anlamadığım konuyu sınavda yapamadım zaten. Kaç yaptım? 7 doğru, 5 yanlış yaptım. 5 yanlışımdan biri kesinlikle bunlardır. Şu ana kadar şuraya kadar yaptım. Bunun niye ekran parlaklığı düştü yine? Neyse boşver. Buraları da yaptım. Protein sentezini yapmış mıyım? Replikasyon yapmışım. Daha protein sentezine geçmemişim. Çok az kaldı. 2 tane videom kaldı. Sonrasında bitiyor. Biyoteknoloji boşver. İki tane videosu var. Öyle iplemeden dinlerim yani. Çok da bir şeyi yok. Sonrasında sıkıntı olan yerlerden biri de bura. Bura kaç video ya? 6-7 videoda burası var herhalde. Aslında bence güzel anlatıyordur bu ya. Baksana. Kısa kısa anlatmış, güzel anlatmış. Ben geçen sene çok boğuldum bu konular içinde. Yok o bu, yok şu, yok buradan bu çıkar. Sonra bitki var. Bitkide de bitireceğim abi. Yeter artık. Şubat'ın ortasında Mart'a kalmadan bitireceğim. Biyoloji az kaldı. Çok çok az kaldı. Zaten şu an 9-10 civarı yapıyorum. Bitir. Test kitapla ikisine bitir hatta. İkisi de nerede? İkisi de güzelce burada. Bitir baba. Ondan sonra diğer test kitabı nerede? Oğlum nerede lan diğer test kitabım? 3 4 5'ini bulamıyorum şu anda. Buralarda bir yerdedir yüksek ihtimalle ama gerçekten 3 4 5'i bulamıyorum şu anda. Bakınıyorum şöyle. Şu yukarıda 3 4 5. Yani gördü bak şurada şurada. Gördünüz mü? Biyoloji soru bankası yazıyor. AYT biyoloji <laughs> orada. Şimdi normal alabilir miyiz? Ha tamam. O da orada. Onu almayacağım şu an. Uzanmaya üşendim. Sonra baba burada mumumuz var. Saklarız biz bunu. Neden saklarız? İyi ki saklamışım. İyi ki yanımda bu. Bu çok güzel bir kaynak olacak benim için. Bunu okuyacağım. Bunun özetini çıkaracağım. Her şeyini yapacağım. Silip süpüreceğim bunu yani. Öyle diyeyim ben size. Ondan sonra geleceğim bir de bunu silip süpüreceğim abi. Sınavı buradan soracaklar bak. Ben size diyorum. Ne yazmış buraya? Bir şey yazmamışım. Sınavı buradan soracaklar. Ben size söyleyeyim. 11 dakika video olmuş. Kapatıyorum ben, görüşürüz.